Gelecek olanlar da var. Onları beklemek amacıyla biz kahvaltımızı alalım. Sonra bir muhabbetimize başlarız.
Değil mi sen? Sen buradasın, o tarafta neden? Ya var ya sen o sakalları yerim.
Yeşil Sol Parti kahvaltısına iştirak ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Alevi kurumlarına çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili canlar, öncelikle sevgili kadın yoldaşlarım, bütün bugün bizimle lokmamızı paylaşan sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Birkaç kez farklı farklı mekanlarda bir araya geldik aslında. Hasbihal ettik. Sürece dair epeyce sohbetimiz oldu. Son bir hafta bu ülkede büyük bir dönüşüme, büyük bir değişime, acil bir biçimde demokrasiye ihtiyaç var. Hepimizin bildiği gibi. Bunun için de <clears throat> bugüne kadar 21 yıldır yaşadığımız bu zulmü, bu adaletsizliği, bu ötekileştirmeyi, yok saymayı bugüne kadar boyun eğmeyen, tüm bu uygulamalara karşı kendi iradesinden vazgeçmeyen, bu zulmü, haksızlığı, hukuksuzluğu, eşitsizliği, Ayrımcılığı bugüne kadar kabullenmemiş bizler. Yani bu sofra etrafında bir araya gelmiş bütün canlar, kadınlar, emekçiler, yoksullar, farklı halklar ve inançlar. Biz hep birlikte bugüne kadar bu direnişle 14 Mayıs'a doğru yol aldık. Şimdi yine bizim irademizle hep birlikte öncelikle bu demokrasi ihtiyacını karşılayacak, bu ülkedeki bu ucube tek adam rejimini ortadan kaldıracak, ardından da gerçekten hak ettiğimiz gibi bir yaşamı hep birlikte yeniden inşa edecek son bir haftaya girmiş vaziyetteyiz. Hepinizin bildiği gibi bu sistemin 21 yıllık yarattığı tahribatın aynı zamanda da Cumhuriyet'in birinci yüzyılının çok bu ülkenin kurucu öznelerinin hak ettiği gibi bir biçimde yaşamadığı bir süreç olarak geçirdik. Şimdi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını böyle kritik bir seçim aşamasında, böyle kritik bir tarihsel aşamada yeniden hep birlikte gerçekten ortak irademizle en yerelde çoğulcu kendi örgütsel mekanizmalarımız aracılığıyla tüm bu yönetim süreçlerine, demokratik bir dönüşüme, yerelden itibaren kendi örgütlenmelerimiz aracılığıyla yeniden inşa etme şansımız var. İkinci yüzyılı birincisinden çok daha hak ettiğimiz gibi yaşama şansımız var. Bunun için de elbette ki seçimler tek çözüm değil ama önemli bir anahtar rolü üstleniyor bu tarihsel aşamada. Dolayısıyla biz 14 Mayıs'ta kendi geleceğimiz adına, kendi özgürlüğümüz, eşitliğimiz, eşit yurttaşlığımız adına bir tercihte bulunacağız. Öncelikle bu tek adam rejimini başımızdan göndereceğiz.
Şimdi az bir zaman kaldı gerçekten, bir hafta. Fakat işaretler güzel bizim gördüğümüz. Yani geçtiğimiz hafta Van'da ve Ağrı'daki Kılıçdaroğlu'nun karşılanması bizler açısından önemli bir işaretti. Dün de İstanbul'da çok muhteşem bir karşılama oldu. Bu da önemli. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'un kazanılması Türkiye'nin kazanılmasıdır aslında. Tayyip Erdoğan tersini söyledi ama bizim için öyledir. Bu güçlü karşılamalar hem Ağrı Van örneklerinde gördüğümüz hem İstanbul'da gördüğümüz aslında bu seçimin inşallah birinci turda tamamlanacağına dair güçlü işaretler olarak ortaya çıktı. Yani bu seçim ikinci tura kalmasa hem toplumun sağlığı açısından, güvenliği açısından hem de akıl sağlığı açısından iyi bir şey olur diye düşünüyoruz. Birinci turda bu işin bitmesi gerekiyor. Onun için hep birlikte demokratik bir değişimi yaratmak amacıyla zaten bir mücadeleyi sürdürüyoruz. O konuda yapacağımız belli.
Fakat bir konu daha var biliyorsunuz. O da mecliste Cumhurbaşkanı'nı değiştirdikten sonra o Cumhurbaşkanı'yla uyumlu çalışacak bir meclis aritmetiğinin ortaya çıkması gerekiyor. Bu çok kritik. Aksi takdirde o aritmetik ortaya çıkmazsa Cumhurbaşkanı çalışmasını sürdürmekte çok zorlanır ve bir krize doğru yuvarlanır. Burada da şöyle bir tablo var gördüğümüz, son haftaya girdiğimizde yapılan çeşitli araştırmalar ve simülasyonlar bunu gösteriyor. Millet İttifakı tek başına 301 sayısına ulaşamıyor. Dolayısıyla 301'in geçilebilmesi için Yeşil Sol Parti'nin grubuna, oylarına, desteğine ihtiyaç var. Bu çok önemli. Neden önemli? Biz zaten bu konudaki niyetimizi söylemiştik. Bir anahtar rol oynamak istiyoruz. Ülkede bir demokratikleşmenin olması, adaletin sağlanması, hukukun yeniden inşa edilmesi, 21. yüzyılda demokratik bir cumhuriyetin, hele hele Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında demokratik bir cumhuriyetin inşa edilmesi hepimiz için önemlidir. Dolayısıyla biz mecliste olumlu bir rol oynamaya hazırız ve bu konuda da elimizden geleni yapacağız demiştik. Bu konudaki tutumumuz da devam ediyor. Açıkladığımız belgelerde, açıkladığımız politikalarda ve seçim bildirgemizde de buna işaret ettik. Bunun için Yeşil Sol Parti'nin mecliste güçlü grubun olması büyük önem taşıyor. Yani biz hani biz de güçlü olalım anlamında istemiyoruz bunu. Güçlü olmamızın sonucu Millet İttifakı'yla birlikte aslında yeni dönemi aşabilmek amacıyladır. Budur esas olması gereken. Aksi takdirde demokratikleşme açısından, hukuk açısından, hukukun yeniden inşa edilmesi açısından, hak ve özgürlükler açısından baktığımızda çeşitli engellemelerin yaşanması mümkündür. Yeşil Sol Parti'nin bu açıdan görevi bu mecliste bir tür demokratikleşmenin teminatı olmasıdır, sigortası olmasıdır.
Pazartesi kahve.